Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir video oyun çekeceğiz.
Oynayacağız.
Çok güzel olacak arkadaşlar.
Oynayacağız.
PK XD diye bir oyun varmış arkadaşlar. Biz de hemen görür görmez hemen yükledik ve bu oyunda bir güzel şey var arkadaşlar.
Evet.
Arkadaş ekleyebiliyorsunuz ve Miray görür görmez bir tane kostüm almış arkadaşlar. Ben anlamadım. Aldığı kostümde ne özelliği var ablam?
Uçan.
Uçuyor mu? Çabuk uç bakayım bir gel yanıma.
Tamam.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Neredesin? Göremiyorum seni. Ya Miray yerin içine mi girdin? Neredesin?
Buradayım.
Havayda.
Hava.
Oo.
Havadadım ya.
Aa. Miray. Ama çok az uçuyormuş ya.
Bak.
Hadi gelin beni takip edin. Burada küçük bir yer var. Arkadaşlar. Şuraya giremedim.
Ben dedim.
Giremedim. Bu arkadaşlar pet shop.
Ne o? Aa, pet shop'a bak be.
<laughs> Biz arkadaşlar birazcık oyun oynadık.
Hadi.
Anlayalım dedim arkadaşlarımıza da güzel bir video çekelim dedik arkadaşlar.
Chips. Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Arkadaşlar burada tavşan mavşan alabiliyoruz.
Evet.
Ama biz bir güncellemeye kaçırmışız. Ne güncellemesi abla?
Ne diyorum canım?
Tavşan güncellemesi.
Sen benim kafamdayım.
Nasıl? Ben de biliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bu sırada ben bilgisayarda oynuyorum. Miray ise telefonda oynuyor. Çok güzel oynuyor. Bayıldım. Tek kelimeyle mükemmel.
Hello. Ben doymaktım ki.
Bir de benim saçım çok güzel oluyor. Bayıldım. Gerçekte de benim saçım böyle ama rengi biraz farklı arkadaşlar. Miray'cığım bak tam rengi yapacağım buna. Bu renkler de arkadaşlar benim saçım. Yani çok benziyor benim saçıma. Bir de gözleri burada kelebekli kelebekli şeyler var. Onu efsane
Ay tartışıyorlar.
Neyle? Ha, hayvanlar tartışması oluyor bir de burada arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım.
Gel sen şöyle tartışma.
Arkadaşlar Miraycığım oyuna ilk girir girmez hani ismimizi yazıyoruz ya sonradan. Bir gel abla. İlk girdiğimizde bedava eşyalar veriyor bize arkadaşlar. Yani bedava saç hangisi? Bu. Evet arkadaşlar şu saç ve şuradaki üstteki bütün saçlar bedava arkadaşlar.
Ben saçı böyle boya.
Miray!
Hı?
Bu Harley Quinn'in saçı değil mi?
Evet aldım, ne oldu? Ben bir de onun yüzünden aldım. Sen
Hangimizdi o? Bilmiyorum ki, bir git bak.
Kuaföre.
Abi ya beni bekle hemen, ben tuhaf edeyim.
Arkadaşlar bu oyunda erkeklere göre
Abi ben tuhaf edip geliyorum bay bay.
çok bir şey yok. Sadece saçlar var.
Hemen şöyle hayatını tarayayım da canım sevmiyor.
Saçlara bak, saçlar ne komik arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar size bir bug göstereceğiz. Biz bunu böyle bir bug olmaz ki dedik. Yine de bir denedik arkadaşlar. Kendimiz bulduk bu bug'ı da. Onu söyleyelim. Ablam bir benim evime gidebilir miyim?
Şu bir hayatını tarayayım.
Benimki karnı acıkmış. Ne ara acıktı şimdi canım.
Ve benim şeyim de var da.
Benim kostümüm yok. Bir ev var benim yok ama. Ya benim de lazım ama. Benim de hayvanım yemek yiyecek. Birisi daha
Benim evimde var. Yedim edeceğim.
su içecek benim hayvanım. Su içecek benim canım.
Benim evde su içme şey var.
Ya nasıl içireceğim? Ya oyuna başladım ama burayı çok anlayamadım ama.
Ha, bulma abi. Ayım mı?
Hı. Aa, 200.
Ben para biriktireceğim ben.
200 mü o ya?
Hı hı.
Yok. 200 demiş abla.
Ayım mı?
Efsane kaldı.
Çünkü her oyun çalıyorum ben. Neyse.
Ben ayrıkıyım. Ablam sen neredesin? Ablam kaybetmiş.
Kuafördeyim. Kuaförde. Kuaförde istemedim için.
Bir de arkadaşlar ben tuşlarla oynuyorum.
Allah.
O daha zor tuşlarla oynamak. Ama alışacağım. Sizlere video ata ata alışacağım arkadaşlar.
Dönüyorum başım döndü.
Bayağı bir hemen video atmadık, sonra
Abi ben çatıdayım. Ben çatıdayım.
Scary Teacher videolar attık arkadaşlar.
Abi ben çatıdayım.
Neredesin?
Senin havandayım. Ben havaya.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar hemen arkadaşlar hemen bir dakika içinde kostümlerimizi gösterip videomuzu bitirelim. Ben çok anlamadım.
Şöyle bir kostüm arkadaşlar. Hemen göstereyim. Topuştu var.
Böyle çok bir kostüm var, ben anlamadım.
Bir tane topuştu, bir tane hış, bir tane böyle havaya zıplıyor. Kedi mesela havaya zıplıyor. Bu hızlı taşıyor. Bu havaya zıplıyor hızlı.
Bir de yeni gelen bir kostüm var abi.
Tabii arkadaşlar ben şey hemen göstermeyeyim tostumu.
Gösterdikten sonra ablam bırakalım.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir tostum.
Aa, burada çok değişik evler var.
Ha, işte bakın arkadaşlar bu.
Miray. Arkadaşlar bu evleri almamızı istiyor musunuz? İsteyenler bol bol like alsın.
Abi bak işte bu abi.
Bu video 200 like geçerse bu evden bir tanesini alacağız. Bence ağaç evi paketini alacağım arkadaşlar. Değil mi Miray?
Evet de senin şeyin şuşamıştı ya. Benim evde var.
Sonra da Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim size. 200, ay ben söylemiştim değil mi onu ya?
<laughs>
Evet arkadaşlar, 200 like geçerse bu video burada ağaç ev var, onu alacağım.
Ama abi bak. Bak bak. Bu, B, bu, B, bu. Ha, ikiz.
Aa, ikizler. Ablam bir evleri gösterebilir miyiz? Dur hemen göster ablam şöyle. Göster vereyim.
Göstereyim.
Ben şu anda oynuyorum aslında. Bir de sıcak paket var arkadaşlar. Efsane iyi sıcak paket ya.
Çok güzel evler.
Hemen.
Arkadaşlar.
Şuradaki paket arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu evi istiyorum, seviyorum.
Hello Kitty mi? Yoksa arkadaşlar ağaç ev paketi mi? Miray Hello Kitty'yi çok istiyor.
Abi ya bakıyorsun. <laughs>
Aa, hayvan mı? Bakarız ablam. Alabilirsek alacağız.
Altınımı ayacağım yani.
Bu altın adı gerçek parayla ablam. Oo. Ama alalım. Arkadaşlarımız isterse tabii alacağız ablam.
Tabii ayacağım. Ne?
Altın biriktirebiliriz. Öyle yapacağız en iyi güzeli. O zaman Miray videomuzu bitirelim mi?
Evet.
Gel. Burada iki bayağı bir arkadaşımız var.
Ben havada bitireceğim.
Nasıl? Maria da bitirelim. Maria bizi o kadar çok takip etti.
Evet.
Maria'cığım teşekkür ediyoruz bizi tanıdıysan. Sana istek atacağız, merak etme. Senle de arkadaş olacağız.
Bilmiyorum.
Miray'cığım bir yanına gelebilir misin?
Derdim.
Bay bay arkadaşlar diyoruz hemen. Miray'cığım buradan bay bay bulamıyorum ya.
Evet.
Bay bay neredesin, bay bay.
Bay bay, neredesin? Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Dur bir ilk Maria'da bay bay yapalım. Maria bizi o kadar çok takip etti ki.
Bay bay.
Maria sana çok teşekkür ediyoruz. Ne kadar arkadaşlar.
Bay bay Maya.
Hemen şöyle arkadaşlarımıza.
Bay bay yapalım.
Hoşça kal.
Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Döneceğiz ya abla. Ben hemen döneceğiz. Döneceğim yazdım.
Tane çok iyi bak desene Maya.
Gel kardeşim. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Hemen şuradan like şeyini açabilir miyim?
Tabii abi.
Like like like. Bu video 200 like geçerse arkadaşlar onlardan bir tanesini gerçekten alacağım.
Ya. Ay ben dans hep bitireyim.
Hı?
Dans.
Tamam.
Ah, Maya.
Ama ben ilk bir like'ı göstereyim.
Abi ya abi ya burada dans atıyor bu.
Like like like.
Abi.
Maria'da mı teşekkür ederiz. Ben şu dans ederim. Benim sevdiğim dans yok burada.
Ben bu dans.
Ha bu. Hepinize bye bye.
Bye.
Kanalımıza abone olun. Onları alacağız arkadaşlar eğer 200 like geçerse. Hadi o zaman bye bye.
Bye bye.